Sorularla Peygamber Efendimiz.
Peygamber Efendimiz namazdan sonra veya sonrasında tesbih kullanmış mıdır? Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve Hakim'in kaydına göre Resul-i Ekrem Efendimiz her namazdan sonra ümmetine de tavsiye ettiği zikirlerini, yani otuz üçer defa tesbih, Sübhanallah, tahmid, elhamdülillah ve tekbir, Allahu Ekber demek suretiyle parmak eklemleriyle yapardı. Yani sağ elinin parmaklarını tesbih sayısını tespit için kullanırdı. Nitekim muhacir bir kadına tesbihlerini sayma hususunda fikir veren Efendimiz, parmaklarının eklemleriyle tesbihlerini say. Çünkü parmaklar ahirette ne iş yaptıklarından sual olunacaklar. Onlar da tesbih ettiklerini söyleyeceklerdir buyurmuştur. Demek ki Resul-i Ekrem Efendimiz parmakları tesbih esnasında kullanmış, bunu ümmetine de tavsiye etmiştir. Ancak yine sahih eserlerin kaydından anlamaktayız ki, ashabtan birçoğu zeytin veya hurma çekirdeği, ufak taşlar gibi maksada yardım eden şeyleri ceplerine, keselerine doldurup tesbih sayısını tespitte kullanmışlar. Resul-i Ekrem Efendimiz de bunları men etmemiştir. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bir ipe birçok düğüm düğümleyip tesbih yerine kullandığı Hazreti Safiye validemizin bir zembil içine çakıl taşları koyup zikir ve tesbih için kullandığı Resul-i Ekrem Efendimizin bilgisi dahilinde olmuş, bunlara mani olmamıştır. Demek ki ashab-ı kiram bugün tesbih denince akla ilk gelen bir ipe dizili, çeşitli maddelerden yapılmış sayılı tanelerden oluşan aleti kullanmamışsalar da, okumayı adet edindikleri dua ve zikirlerin sayısını karıştırmamak için bir takım yöntemler geliştirmişlerdir. Tesbihte asıl olan Allahu Teala'yı her yerde, her fırsatta yalnız başına veya insanlarla birlikteyken anmaktır. Allah'ı anıp zikretmeyen kalbi ölü bir organa benzeten Hazreti Peygamber, evlerin de Kur'an ve namazla şenlendirilerek mezarlığa benzetilmemesini tavsiye etmektedir. Aslında hatırlama anlamına gelen zikir, insanın zihninin ve dilinin Allah'la meşgul olması anlamına gelir ki, böylelikle mümin elde ettiği nimetlere hamd eder. Sıkıntılarına duayla destek ister. Bir işe başladığında Allah'ın adını anar. Bir yanlış yapacağı zaman Allah'ı hatırlayarak vazgeçer. Bu anlamda zikir ve tesbih içinse elimizde herhangi bir materyali taşımaya, kullanmaya ihtiyacımızın olmadığı açıktır.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.